Haftalık burç yorumlarımız 14 Haziran 20 Haziran arası sevgili teraziler diyoruz. Haftaya yeni bir bakışla başlıyoruz. Bakalım gezegenlerimiz bu hafta neleri gösterge olarak karşımıza çıkaracak. Burçlarımızı nasıl etkileyecek? Ama tabii ki terazi burcuna geçmeden önce diğer burçlarımızı etkilediği gibi bu gezegenler bu hafta bize neleri gösterecek? Terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar lütfen dikkatli olsunlar. Bakalım sorumluluk duygumuzla ilgili neler gelişmiş olacak. Önce bir gökyüzüne bir bakalım mı isterseniz? Pazartesi ve salı ve çarşamba Ay Aslan burcunda. Aslan biliyorsunuz egemen bir burç, lider bir burç. Her şeyi ben yaparım, ben bilirim diyen yüksek egosu olan bir burç. Tabii ki enerjileri güzel, çok da güzel. Ama bu arada aslanlar çevresine hakim olmayı çok seviyorlar. Ve tabii ki sahnenin ortasında olmak istiyorlar. Hayat onlar için bir sahne ve tam ortasında kendilerini gümbür gümbür göstermek istiyorlar. Çok da haklılar. Çünkü inanılmaz güzel enerjileri olan burçlar aslan. Ay aslandayken şöyle bir çevremize baktığımız zaman hepimiz bu dalgalanmanın içinde oluruz. Birbirimize daha çok hava atarız, egolarımız yüksektir, toplumsal olaylarda bağırtılar, çağırtılar, aynı zamanda sanatsal olaylar vardır. Fakat Perşembe ve Cuma Ay Başak Burcu'nda. Ay Başak'ta biraz daha sakinleştirir. Ama içe içe dönük yapar, çok konuşur, çok dedikodu yapar insanın içinden yani. Kendi içine içine konuşur. Ya da çok dedikodu duyar. Çevresindeki olaylara kayıtsız kalamaz. Onların içinde kendini bulabilir ama dikkatli olalım. Ay Başak'tayken Merkür Retrosu hala İkizler Burcu'nda bir kare açı var. Güneşle birlikte hareket ediyor. Lütfen dikkatli olalım. Özellikle çevresel bilgi kirliliğine çok fazla rağbet etmeyelim. Biliyorsunuz 10 Haziran'da bir güneş tutulması olmuştu İkizler Burcu'nda ve orada bir retro Merkür'le birlikte hareket etmişti. Merkür özellikle güneşin kalbinin içine yerleşmişti. Biraz içselliğimize dönük kendi içselliğimizi sorgulamaya başlamıştık. Evet, toplum özellikle Perşembe ve Cuma biraz kaygılı bir toplum olacağız. Biliyorsunuz Covid var. Her yer her yerde. İnsanlar ne kadar gezse dolaşsa ve eğlenceli bir şekilde yaşamak istese de dikkatli olmaları gerekiyor. Cumartesi ve Pazar Ay Terazi'de. Ay Terazi'de denge ve adalettir. Tam cumartesi ve pazar o sanatsal taraflarımızı artistik, kibar ve zarif bir şekilde ortaya koyacağız. Enerjimizi daha iyi çevremize yansıtacağız. Hayatımız daha sağlam ve güzel olacak. Yani daha adaletli olacağız.
Terazilere baktığımız zaman bu gezegen hareketlenmelerinden pazartesi, salı ve çarşamba genişlemeye, büyümeye, inatlaşmaya, ben bilirim havasıyla çevrenizi estirmeye bayılıyorsunuz. Kiminle karşılaşırsanız karşılaşın o vakur ve ben bilirim havanız ortalıkta karşınızda kendinizi farklı bir şekilde yansıtacaksınız. Yani o havayla ortalıkta dolaşıyorsunuz. Ve sevgili teraziler, o ara liderlik, artistlik, sanatsal özelliklerinizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Perşembe ve Cuma, Ay Başak Burcu'nda. Evet sevgili terazilerin bilinçaltı evlerinde çok takılıyorsunuz. Takıntılı iki gün. Her şeyi takacaksınız. Kim bana ne söyledi, neden söyledi, niçin söyledi, bu olay böyle mi olmalıydı, neden, niçin, niye diye diye kafanız karışacak. Neyse ki onu hafta sonuna doğru çok rahat atacaksınız. Özellikle terazideki burcunuza geçen ayla birlikte sanat, estetik, artistik, çiçekler, çevre ilişkileri, çevre düzenlemesi, güzel kıyafetler, makyaj, parfümler, bunlar sizin ilginizi daha çok çekecek. Romantik müzikler dinlemek isteyeceksiniz. Enerjinizi daha çok birbirinizle, çevrenizle alışveriş içinde olacaksınız. Bu arada sevgili teraziler, Mars Aslan Burcu'nda biliyorsunuz. Çevrenizdeki insanlarla çok güzel diyaloglar içinde olacaksınız ve hiç kimseyle küsmemeye çalışacaksınız. Daha doğrusu birleştirici özelliğinizi yüksek enerjinizde kullanacaksınız. Evet, terazilerin en güzel özelliklerinden biri bu. Evet, bu hafta özellikle hafta sonu birden rahatladığınızı göreceksiniz ve kendinizi daha iyi ifade edeceksiniz. Evet, romantik hafta sonları diliyorum sevgili teraziler size. Sadece bazı insanlara karşı temkinli olun. Merkür hala retro yaptığı için yanlış düşünceler içinde kendinizi boğmayın diyoruz. Çünkü uzak ülkeler ve eğitimle ilgili de çok güzel haberlerimiz var size. Teraziler, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.